Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin yirmi iki A Y T biyoloji sorularını çözeceğiz. Yanımda öğrencim, aynı zamanda kardeşim Tunahan var. O sınavdan çıktı. Onunla şöyle bir e, istişare ettik. Neler çıkmış olabilirdi. E, kabaca bir şeyler oluşturduk. Ne derece doğru tartışmaya açık. E, sorular netleşene kadar heyecanınız yatışır en azından. O anlamda şöyle bir bakalım. Bir e, kemiklerle ilgili bir sorudan bahsetti. İskelet kas sistemi hangisi görevi değildir diye. İskelet kas sisteminin görevi arkadaşlar hormon üretmek değil. Hormonu böbrek üretir. Eritropoietin hormonu kemiklerde kan üretilir. Yani kan üretimi için hormon üretmek e, iskelet kas sisteminin görevi değildir. Böbreğin görevidir. Yani bu sorudaki cevap hangisi e, doğrudur demişti. Bu yanlış olur, pardon. E, kemikler kan üretir dediği için bu yanlış olur. Peki ikinci bir soru korti organından bahsetmiş. Kulakta biliyorsunuz korti organı işitme organıydı. Korti organı zarar gören bir kişide impuls oluşmaz arkadaşlar. İmpulsun oluştuğu yerde korti organı. Dolayısıyla bunun cevabı da impuls oluşmaz seçeneği olacaktı. Yine bir D N A R N A sorusu vardı. Bir pirimidin bazın karşısına diyor herhangi bir pürin bazı gelir diyor. Sanki bir pirimidin bazın karşısına mesela timin ise adenin gelir. Sitozin ise guanin gelir değil mi? Herhangi bir pürin bazı gelir derse yanlış olur. Yanlışı sorduğu için cevabımız bu olması gerekiyor arkadaşlar. Translasyonda bir sürü şık vermiş. Zannedersem A T P harcanmaz, harcanır demiş herhalde. E, harcanmaz olacak arkadaşlar transyon, translasyonda. A T P harcanır derse yanlış olur. Cevabımız evet, bu seçenek. Bir bitki hücresinde substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretimi diyor. Nerelerde olur diyor. Bir demiş sitoplazma demiş. İki mitokondri matriksi demiş arkadaşlar. E, sitoplazma ve mitokondri matriksinde substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretilir. E, zannedersem üçüncüsünde de şey varmış. Adını söyleyin. E, kloroplastın stromasında. Orada A T P zaten üretilmiyor, tüketiliyor. Bir de o kloroplasttaki A T P de fotofosforilasyonla üretilir. E, cevap zannedersem bir iki olması lazım. Altıncı soru grafik sorusu var. Bir, e, o grafik sorusu da tarif ettiğine göre oksihemoglobin doygunluğu birinci grafikten ikinci grafiğe geçiş demiş. E, grafiğe dikkat edersek oksihemoglobin arkadaşlar şöyle yüksek seyrederken birden aşağıya doğru inmiş. E, bu da neden olur? E, yükseklere doğru çıkarsak deniz seviyesinden açık hava basıncı düştüğü için oksijenin, hemoglobinin oksijene doygunluğu azalacaktır. E, zannedersem cevabı da kan oksihemoglobince doygunluğun azalması, yükseklere doğru çıkınca demesi lazım. Şıklarda söylediğine göre aşağı doğru inilirse, yukarı doğru çıkılırsa, koşmaya başlanırsa, koşan bir kişi durursa demiş ama e, yükseklere doğru çıkılırsa böyle bir durum söz konusu olur. Kanla ilgili, pH ile ilgili bir durum vardı.
Peki yedinci soruya geldik. yedinci soru, stomalar gündüz fotosentez ile karbondioksit yoğunluğu azalırsa ve bekçi hücrede turgor artarsa açılır. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar gündüz açık olur stoma. Buradan hareket ederseniz fotosentezde karbondioksit kullanıldığı için karbondioksit yoğunluğunun azaldığı ve bekçi hücrelerinde içerisine su alarak turgorun arttığı durumlarda açılır. Cevabımız bu şekilde olacaktı. Yani bir ve üç zannedersem. Tam hatırlamıyorum o şıkları ama şu bilgi sizi doğru yola götürür. Bitkilerde sekonder büyüme yalnız diploid çiçekli bitkilerde görülür diye bir madde var. O yanlış olur arkadaşlar. Diploid çiçekli bitkilerde olduğu gibi mesela açık tohumlu çam ağacında da sekonder büyüme, kalınlaşma görülür. Bağırsaktan emilen bir glikozun beyne varana kadar izlediği yolu sormuş. Çok klasik bir soru. Daha önce de geldi bu. Bağırsaktan kapı toplarıyla karaciğere gelir. Oradan altana toplarla kalbe gelir. Kalpten akciğer atarıyla akciğere gider. Temizlenir. Tekrar kalbe gelir toplar damarla. Oradan da aortla beyne gider. Zannedersem bir de böbrek vardı. Böbreğe görmeyecek. Cevabınız karaciğer, kalp ve akciğer organlarını görür diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. onuncu soruya geldik. on üç sorumuzun onuncu sorumuzdayız şu an. onuncu soruda arkadaşlar kemosentezden bahsetmişti. üç tane e, durum vardı. Bakteriler vardı. Bunlardan hangisi kemosentez yapar diyor. Birinde klorofilli diye açıkça söylemiş. Bunlar fotosentez yapar. Bu olmayacak şıklarda. İkinci maddede amonya nitrite nitrata çeviren bakterilerden bahsetmiş. Evet, bunlar kemosentetiktir. Işığı enerji kaynağı olarak kullanıp hidrojen kaynağı olarak H iki S'i kullanıyorsa bu da fotosentez yapar. Bunu da almayacaksınız arkadaşlar. bir ve üçü almadık. Yalnız iki olacak cevap diye düşünüyorum. on bire geçtik. Nişten bahsetmiş. Ekoloji sorusu arkadaşlar. İki tane ekoloji sorusu var. Dikkat ederseniz. Ekoloji basit ama önemli bir konu arkadaşlar. Ee, her zaman söylüyoruz. Yine çıkmış. Evet. Niş değişirse diyor. İki tane canlıdan bahsetmiş. Niş değişirse aynı ortamda yaşamaya bunlar devam edebilir. Mesela ikisi de ot yiyordu. Birisi bıraktı, et yemeye başladı. Bunlar rekabet etmez, yaşamaya devam edebilir diye düşündüm. Ee, kaynak sınırı ise rekabet var demiş herhalde birinde. Rekabet olmayacaktı. Bu yanlış olur. Ee, diş ayrı olduğu için av avcı pardon nişleri aynı olduğu için av avcı e, ilişkisi olamaz. Şıkkın birinde de maddenin birinde de av avcı e, ilişkisi olacağını söylemiş. Bence sadece bunlar aynı ortamda yaşamaya devam eder ifadesi doğru olur diye düşünüyorum. Ya da yanlışı sorduysa iki ve üç diyeceğiz. on ikinci soruya geldik. Burada bir popülasyondan bahsetmiş. Taşıma kapasitesine ulaşan popülasyonun çevre direnci artar. Yani artık maksimum birey sayısına geldiği için çevrenin olumsuz etkileri. Çevre direnci demek popülasyonun direnme gücü değil arkadaşlar. Çevrenin popülasyonda yaptığı olumsuzluklardır. O zaman taşıma kapasitesinde çok kalabalık olduğu için bir popülasyon çevre direnci azalır derse yanlış olur. Artar olacaktı, cevabımız bu.
Bir de e, diş üreme sisteminde bir soru var ama tam olarak hatırlayamıyoruz. Rahim duvarının parçalanması esnasında progesteron, östrojen artar yazmış soruda. Azalması gerekiyordu. Zaten progesteron ve östrojen yumurtalıktan salgılanır. Rahim duvarının kalınlaşmasını sağlar. Yumurta döllenirse devam eder. Döllenmezse progesteron, östrojen salgısı azalır. Şu artar dediği için yanlış olur. Cevabımız e, bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi bunlar olası cevaplar arkadaşlar. Netleşene kadar böyle kabaca heyecanımızı bir paylaşmış olalım. Evet, hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Görüşmek üzere.